Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün size evde 38 saniyede maske nasıl yapılır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi lazım olan malzemeler: büyükler için büyük çorap, normal yaştakiler için orta çorap, küçükler için de küçük çorap. Bir tane de makas. Bir tane de benim gibi usta lazım tabi ama hepiniz yapabilirsiniz. Ama burada en önemli olan şey, dikkat edin. Şöyle ayağı kokan birinin çorabını almayın sakın. Vallahi koronadan gitmezse adam ayak kokusundan gidebilir. Sonra suçu bende bulmayın. Onu da baştan uyarayım. Şimdi kesim aşamasına geçiyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi kesime geçiyorum. Bunu buradan böyle katlıyorsunuz. Buradan şöyle alıp karşıya doğru düzgün bir şekilde böyle kesiyorum. Bu yaramıyor. Bunu attın gitti. Elimizde bu kalıyor. Kalıyor. Şu topuk tarafından değil, karşı tarafı boydan boya kesilecek tekrar. Böyle. Bunu da kestik. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu şimdi yüz kısmına geliyor. Ondan sonra bunu tekrar katlıyoruz şöyle. Önceki gibi. Sonra şuradan topuğun tam karşısından kulaklık yapıyor buraya. Şöyle yarısına kadar kesiyoruz. İşlem bu kadar. Sonra böyle açtığımızda şunlar kulağımıza geçiyor. Bu da maskemiz oluyor. Biraz sonra takarak göstereceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, maskelerimiz tamam, hazırladık. Herkesin çorabı önünde, maskesi ağzında. Hepiniz evinizde yapabilirsiniz ama en güzeli bence Mina'nınki oldu. Pembe prenses maskesi oldu. Ben kendime markalı yaptım. Adidas. Evet, şöyle gördüğünüz gibi markalı isteyen arkadaşlar markalı çorap alması lazım.
Evet. Şu anda biz maske yaptık. Hem de çoraplardan. Ayağı kokan birinin çorabını sakın yapmayın. Ayağı kokan birinin çorabıyla sakın yapmayın.
Çok tehlikeli.
Evet. Yoksa koronavirüsten ölmezsiniz. Çorap kokusuyla ölürsünüz.
<laughs> Aynı babalar. <laughs> Evet, teşekkür ediyoruz Mina. Görüşmek üzere.